Sizinle birlikte piramit yani Antik Mısır'a devam ediyoruz. Neden böyle bir giriş yaptım ya ben? Dünyanın en saçma girişini yaptım. Ben şu piramidi düzeltiyorum değil mi? Yine geliyorlar ya sabır ya. Hoş. Arkadaşlar ben bir karar aldım. Piramidin içini o kadar büyüttük de buraya blok almak için aslında kullanabilirdik. Yani kendi piramidimi inşa edeceğim. Evet. Duyduğunuz gibi. Nasıl inşa edeceğim ama ben de onu bilmiyorum. Allah rızası için hepsi buraya mı yöneliyor? Ya tipe bak şunun ya. Ayıcık gibi bir şey zaten. Hoş. Aa, çıkamıyorlar burayı bari. Aa, şuradan çıkıyorlar. Az çok akıllılarmış. Of. İyi kalp. Tek atabilirler. Yemeğim yok mu benim? Zaten bir sürü ekmeğim vardı ya benim. Taş kılıcım kırılmak üzere. Yine bir taş kılıç yapsam iyi olacak. Ve yeni bir taş kazma. Güzel. Artık saldırıya hazırız. Bu birazcık ani oldu. Ben de piramidimi yapacağım da bunlar bana rahat verecek mi? Uf. Çığımı gördünüz mü? Olamaz. Burası çok slime'larla dolu. Bu yüzden daha uzak bir yere gitmem lazım. Deveme bineceğim. Hayır. Ona niye vurabiliyorum ki? Hayır, sıkıysa deveme vurun lan. Vuruyorlar mı? Bana mı vuruyorlar? Deveye vurmuyorlar. İyi bari. Lan yemek.
Neyse koş demişti, koş. Arkamızda iz bırakmadan. Tam buraya bir yere piramitimi yapabilirim. Tam şuraya piramit yapayım işte. Aa, vurmayayım artık şuna. Lan bulama mıydı? Tamam, bana sıktı artık. Buradan başlasın. Girişi şu taraf olsun. Yani o kadar bölüm şey yaptık ama artık yeter yani. Üstünde düzenlemekle uğraşamam. Öbürden düşün. Allah'ım ya. Bu daha küçük olabilir belki ama daha da iyi olacak kesin. Şunu şöyle yaparsak. Bu kadar büyüklükte yapsam. Doğru yapıyorum değil mi? Tarafını kır. Küçük ama büyük olacak bu en azından. Şunları da kıralım. Eşyalarımı neden almadığımı sormayın. Çünkü ben de bilmiyorum. Tahta var. Aa, çalışma masası varmış bende. İyi bari. Hop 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 hop. Bunlar bana doğru mu geliyor? Bana mı öyle geliyor? Umarım ortalarını buraya çevirmezler. Algısı çünkü arkadaşlar çok slime dolu. En azından burada rahat edebiliriz belki. Öyle düşünüyorum.
Sadece şimdi üstüne kapatmak kaldı. Bu piramit küçük mü oldu ya? Uzun ve küçük olmuş. Benim mimari. Allah'ım sen nereden çıktın ya? Sen öbür tarafına baksana. Alın. Alın bakayım. Bu kadar basit. Hepinizi haklayabilirim. Sağ ol bu taş. Envanterimdekiler bana yeter değil mi? Galiba yeter. Ve biraz daha kum taşı yapabiliyorum. Bu iyi işaret. Hop. Gerçekçi piramidi kurtaracağım da şu piramidin güzelliklerine bak. Özellikle şu büyük. O büyüğün içini yapmamışlar ya. Sadece doldurmuşlar. Bunların içini neden dolduruyorlar ki? Boşaltsalar daha iyi değil mi? Sonuçta Mısırlılar bunların içini dolu tutmuyordu ki. Olamaz. Gece oluyor deme ya. Daha adımlarını bile atmadım. Yataklar da orada. Oraya gideceğiz mecburen. Neyse gece olmadan şu son dokunuşları yapayım da. Gel hadi. Devam. Gidiyoruz. O taraf. Ne taraftan çıkacaklar bu? Bunu burada bırakıp kaçacağım. Hop hop. Bizim develer yok. Hoppa, oradan görebilecek misin koca göbekli? Nasıl yani? Sen nasıl doğdun lan orada? Burası karanlık mı gerçekten?
Garip. Neyse uyuyalım. Kaç dakika olmuş? 9 mu? Nala. Neyse. Yapmaya devam edelim. Bu dışarıdan da biraz blok alalım. Biraz yani. Çok da değil. Bu kadar küçük bir piramit fazla blok alalım ama. Abicim orada bir yapı gördüler bak. Neyse atlatırız atlatırız. Şu benim zürafayı da çıkartalım artık ya. Gel buraya gel. Buradan da mı çıkmıyorsun? İkili mi istiyorsun ya? Al hadi. Çık dolaş. Allah'ım. İkili aslında güzel olmazmış. Güzel olurmuş aslında. İkili yapalım böyle. Güzel. Hop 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 hop. Hop. Hop hop hop. Küçük ama etkileyici olmayan bir piramit. Nasıl ters köşe ama. Hop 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 hop. Hop. Sonlara doğru yaklaşıyoruz gibi hissediyorum. Vallahi piramit yapmak da zormuş. <laughs> O kadar genişlettik, şey yaptık. Piramit bizi kabul etmedi be. Aa, bayağı da. Yani buradan şu iki tane bu kum taşından çıktı diyorsun. Sadece şundan. Nasıl yani? Saçmalık lan.
Neyse. Ya neden uzanamıyorum? Benim piramidim neden hiç mimar olmadı? Ve kapısı neden yamuk? İçerisi bazı aydınlık diye yaratıklar doğabilir. Diye doğabilirler. Ah. Şimdi 1 2 3 1 2 3. Oradaki kapıyı saydıklarımın üstüne ne koysam rastgele şeyler koyacağım. Bu. 1 2 3 1 2. Allah'ım. Ya bir çık çık çık. Allah. Hop. Hayır. Lan. Abi orada nasıl yaratık doğuyor? Kaç tane meşale koymadım ben oraya ya? Tövbe tövbe. Zaten şu slime'da da kuz edici. Kılıcımı baltayı mı halledeceğim gerçekten? Hadi git. Dönün evinize. Of. Şimdi gelin lan hadi.
Lan niye vuramıyorum? Haydi gelin küçük olduğunuzu böyle yenelim. Al sana köylü. Sinirimi senden çıkaracağım. Keşke onun takas yapsaydım ama neyse. Sinirlendim. Allah. Bismillah. Burada daha çok yaratık doğmadan bunu. Ekmekle dalıyorum. Burayı olabildiğince aydınlatacağım. Güzel. Umarım başka yaratıklar da olmaz. Şimdi öbür yerimize geliyoruz. Dikkatli olalım. Eşyaları alırken büyük ihtimal patlayacağım. Olamaz. Gri yatak mı gitti? Allah Allah. Yürüyün gidin. Bütün de sen. Sen nereden girdin? Orada patlama, gel burada patla. Aa! Abi ben burayı yeterince aydınlattım ama ya. Dediği şeye bak. Orası aydınlık değil mi ama arkadaşlar? Kaç bin tane meşale koydum ya. Aa! Ulan o kadar genişletiyoruz da ortasında bir karaltı yok ya, karaltı. Ufak bir karaltı var, ondan ne olacak? Eşyaların olduğu yerden atlamalıyım. Bunun değil de buradan girsem daha da iyi olacak. Creeper'ın patladığı yer açılmamış bu gerçekten. Olamaz. Kılıcımı almış. Ve her şeyimi. İşte şimdi yandık. Balta lazım bana.
Yine tek yedim. Zombinin o kadar çok canı var ki. Var ya şimdi döveceğim ha oyunu. Ulan zombinin bizden niye daha fazla canı var? Ben kılıçla kaç kere vurdum. Ölmedi. Ben iki kere vuruyor. Ben ölüyorum. Ne alaka şimdi? Bütün eşyalar gidecek ya. Gel buraya zombi. Tamam, müsabakada biraz da eşitlenebiliriz belki. Ne oldu lan? Ha? Of, buradan da açılmış. Sandıkları bütün her şeyi almam lazım. Şuradan ben koyursam yaratık doğmaz. Al bütün ya. Şeyleri al, bütün her şeyi al. Envanterime sığmıyor. Envanterimdeki boş eşyalar ne var, onları atacağım. At şunları at. Allah'ım alamıyorum gerçekten mi? Durun dakika. Biraz daha yer alır. Piramidin zaten içine ettiler ya. Gizli yerler. Yatağı almam lazım benim. Abi. Boş eşyaların bu kadar tohuma gerek yok ya. Tohum sandığındaki birazcık tohumları atalım. Oradaki şeyleri almayayım da. Abi şuna bak. Bunlar böyle mi olmuş?
Oo. Oo, iyi ganimet. Iron var. Durun dakika. Buraya bir sandık koyup daha sonra alabilirim. Mesela bu kadar kum taşına şeyime gerek yok. Zaten dışarıdaki sandıklarda var. Iron sığmıyor. Of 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 of. Demir kazma. O da önemliydi. Boş eşyaları şu anlık buraya koyalım. Oy. Sonradan belki ihtiyacımız olur bunlara. Belki ama da belki. Uf. Neyse, zaten onlar önemsiz. Burada bir sandık bırakacağım. Şey var mı bende? Fırın. Fırın yok. Bir sandığa bir şey daha koymam lazım. Siz. Ve artık fırınımı da alabilirim. Başka ne ihtiyacım olmaz ki derseniz bence bu. Güzel. Oh be. Sonunda. Neyse, yeni yataklar almam lazım. Çünkü bu dolumdu. Benim yatak patladı. Creeper'ın saldırısında. Tam buraya yerinde bir tane daha lazım. Çalışma masam nerede benim? Ha doğru, buradaydı. Buraya da geliyoruz. Bir tane daha kapı lazım.
Gidim gidim gideyim. Oy. Arkadaşlar ne bölüm geçirdik be. Böyle yatabiliyor muyuz? Bunun içine gireriz şimdi. Şöyle yatalım. Şuraya sandıklarımızı koyalım. Bu açıyor mu? Ah tamam, yiyor birazcık ama. Şimdi benim küreğim nerede? Burada. Acaba bununla lazım yok. Neyse şunları da koyalım. Bakın arkadaşlar, şimdi sistemi size anlatıyorum bunları. Aa, Resul oyuna katıldı. Koordinatları paylaşayım. De o sürpriz misafirimiz geldi. Hı. Ne dedi? Arkadaşlar niye yanlış anlamış?
Ha, videoya geç kaldı ya, o yüzden. Anladım. Zaten şimdi de biter video, 28 dakika olmuş. Bunu arkadaşlar büyük ihtimal bu videoyu editlemeden açacağım. Bilmiyorum neden. Çünkü ödevleri yapacağım. Neyse siz boş verin. Bu videomuz böyleydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.